Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Lego uçaklarımı, işte tekneyi, arabayı, ATV'yi, motoru tanıtacağım arkadaşlar. İlk başta isterseniz motorla başlayalım en küçükten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane Lego motorumuz var. Bu şekilde kırmızı. Şimdi bunu yerine koyuyorum. ATV'yi tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bir tane turuncu ATV'miz var. Bu ATV zaten bu uçakla set, yani ikisi beraber çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle arkasına ekipman koyabiliriz. Önü bir kişilik. Önü de bu şekilde. Arkadaşlar bir tane gördüğünüz gibi benim kendi yaptığım bir tane araba var. Arkasında plaka yazıyor. Böyle yapmaya çalıştım kendim. Üstünü şöyle açtığımızda, pardon çok fazla çıkarttım. Arkadaşlar sadece mesela şöyle de olabilir. Şunu sökelim. Arkadaşlar özür dilerim. Hepsini sökmek durumunda kaldım göstermek için. Söktüm arkadaşlar. Sadece istersek bu şekilde yapabiliriz. Böyle güzel duruyor ama bence öbür şekli daha güzel diye düşünüyorum ben. Neyse bunu şimdi koyalım, videoda yapmakla uğraşmayalım. Parçalarını şu şekilde ben yanına koyuyorum bunun. Arkadaşlar bir adet de böyle bir bir adet de böyle bir adet teknemiz var. Böyle gördüğünüz gibi kırmızı bir adet teknemiz var. Arkadaşlar burada yangın söndürücü tüp var. Bu itfaiye şeyinden çıkmıştı, setinden. Sonra arkasında şöyle iki tane yangın var. Sonra bir tane şöyle pervanesi var. Altı bu şekilde. Şöyle bir tane de simit var. Can kurtarma simiti. İçine oturan kadın da bu şekil. Önünde de arkadaşlar bir tane su fışkırtan bir alet var işte, adını bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Bu yüzden biraz sesim kötü olabilir. Şimdi size bir helikopter tanıtmak istiyorum. Çok sevdiğim bir helikopter. Jurassic World setinden çıkmıştı. Arkadaşlar böyle açılabiliyor camı.
İçi yine bir şekilde bir kişilik. Arkası vardı da arkası düştü. Ben de sonra yapamadım, yani kırıldı gibi bir şey oldu. Ben de sonra yapamadım. Ama yine güzel bu haliyle de. Bir tane aşağı doğru ip sarkıyor. Oraya da adam binebilir yine. Bu şekilde bir helikopter. Şöyle. Ve şimdi benim en sevdiğim, en çok sevdiğim ve en büyüğe geldik. Lego dev uçak. Lego'nun dev uçağı arkadaşlar. Yine dediğim gibi arkadaşlar şu ATV'de o uçak setinin içinden çıkmıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle büyük bir uçak. Şu şekilde yere koyalım. Pervanesinin birisi düştü. Yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pervaneleri dönebiliyor. Ve arkadaşlar hepsi dönebiliyor işte. Ve arkadaşlar şu arkasındaki şeyler hareket edebiliyor. Bir de bunun bir özelliği de içinin açılabilmesi. İçi açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle burada işte uçağı kaldırmak için gerekli şeyler falan var. Böyle tuşlar var. Sonra arkasında böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu merak ederseniz birazdan açıklayacağız. Buraya çok kişi binemiyor. Buraya sadece bir kişi binebiliyor da arkaya fazla kişi binebiliyor. Arkadaşlar şimdi gösterelim. Şimdi arkadaşlar şu iki parçayı söküp almam lazım. Gördüğünüz gibi derin. Evet arkadaşlar. Bu şekil. Umarım seversiniz. Bu arada bu videoya 10 like gelirse bunun yenisini atacağım. Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Neyin videosunu atayım diye. Arkadaşlar şimdi gelelim. Ha, pardon arkadaşlar. Burada bir şey açıklamayı unuttum. Şu gördüğünüz şey arkadaşlar, şu gördüğünüz şey kancanın aşağı inip geri çıkmasını sağlıyor. Şu aşağıda da bir kanca var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarkıyor. Onun aşağı inip yukarı çıkmasını sağlıyor. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi Lego hayvanlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet pterodaktil de bir dakika arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet pterodaktil ağzı açılabiliyor. Bu şekil aşağıdan görünümü. Yine bu şekilde yukarıdan görünümü güzel diye düşünüyorum. Sonra arkadaşlar burada bir tane köpek balığımız var. Bunun da yine ağzı istediği gibi açılabiliyor.
Gördüğünüz gibi. Sonra onun dışında bir adet kılıç dişli kaplan var. O da yine bu setin içinden çıkmıştı. Buzul kurtarma setiydi bu set. Ama ben şu ATV'nin önüne polis yazısı yapıştırdım. Bunun önünde normalde başka bir şey vardı. Ben onu söktüm, polis yazısı daha güzel durur diye onu yapıştırmak istedim. Bir tane yengecimiz var. Böyle. Küçük bir yengeç. Onun dışında bir adet köpek var. Sherlock Holmes'un köpeği. Dediğim gibi bu videoya daha çok beğeni ve daha çok abone gelirse ve yorumları da yazın tabii ki ne videosu çekmek istediği, yani ne videosu çekeyim diye yazın. Ben de ona göre yeni yeni videolar atacağım. Ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir tane de böyle kedimiz var. Onun dışında bir tane penguenimiz var. Kirli gördüğünüz gibi. Bir tane böyle kalamarımız var. Kalamar mıydı? Yok ya. Bunun adı hatırlayamadım şimdi. Her neyse, böyle bir şey var. Belki siz biliyorsunuzdur. Yorumları yazabilirsiniz. Onun dışında böyle bir tane küçük köpek var, tatlı. Onun dışında arkadaşlar kendi yaptığım bir şeyi göstermek istiyorum. Çok da güzel yaptığımı düşünüyorum. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Lego ev var. Şöyle bir bambu yapmaya çalıştım kendim. Şurada saksısı. Sonra burayı biraz çevirelim. Burada bir tane bilgisayar var. Klavye işte. Ondan sonra onun dışında yine çevirelim. Şurada bir adet sandığımız var. Sandığın içini açtığımızda altınlarla dolu sandık. Yanında hemen kupa var. Onun yanında bir adet yatak var. Şöyle televizyon var bir tane. Aslında bu televizyon değil de ben bunu televizyon olarak kullandım. Sonra burada para dolu açamadım. Pardon arkadaşlar. Açılmıyor. Çıktı yanlışlıkla. Arkadaşlar, şimdi ben size şöyle bir kasa göstermek istiyorum. İşte daha hani gösteremediğim kasa da kapağı açılmıyor ki arkadaşlar. Her neyse, bunun içinde para var da açtım. Gördüğünüz gibi bunun içinde de ağzına kadar dolu para var. Bunu ben sonra takarım çünkü videoda çok uğraşırız. Yoksa Sonra şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adet yangın söndürücü tüp var. Şöyle dekoratif bir masa hazırladım kendim. Böyle bir tane kupa var. Ondan sonra böyle bir tane mum var. Sonra bir tane çanta var burada. Bir tane kumanda var. Şu gördüğünüz gri şey kumanda. Onun dışında burada bir tane gazete var. Sonra buraya kendim koltuk hazırladım. Dekoratif koltuk. Sonra burada da yatak var arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şunu da diğerlerinin yanına koyalım. Bu şekilde gösterdim arkadaşlar. Eğer kanalıma dediğim gibi abone olursanız ve like atarsanız bu tür videoların devamı gelecektir. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.